Okyanus dokuzuncu sınıf kitabında otuz sekizinci seansa devam ediyoruz. Geniş açıların trigonometrik oranları diyeceğiz şimdi. Ee, görmüş olduğunuz bu çember birim çemberdir. Yarıçapı bir birim olduğu için bu çembere birim çember diyoruz. Yarıçapı bir birim bakın. Ee, şu yarıçap bir, eksi bir, eksi bir, artı bir, yarıçapı bir birim. Bu çember üzerinde açıları böyle gösteririz. Mesela şu kırmızıyla gösterdiğim açı bu aradaki yüz yirmi derece bu pozitif yönlü açıyı e, verir. Bu gördüğünüz gibi doksandan büyük olduğu için geniş bir açıdır. İkinci bölgede bu açının e, tanjant değerini şöyle hesaplarız. Şuradaki dar üçgene, dar açılı üçgenin karşı uzunluğu bölü komşu uzunluğu bize e, karşı uzunluğu bölü komşu uzunluğu bize o açının tanjantını verir. Veya karşı bölü hipotenüs dersek o açının sinüsünü, komşu bölü hipotenüs deyince de o açının kosinüsünü buluruz. Dolayısıyla bu açıların hipotenüsleri bir birim uzunlukta olduğu için bu üçgenlerin e, birinci bileşenleri komşuyu temsil ettiği için, x ekseni komşuyu temsil ettiği için kosinüsü, y ekseni de karşı temsil ettiği için e, sinüsü verir. Yani kosinüs alfa bir bölü iki eksi bir bölü iki, sinüs alfa kök üç bölü iki diye e, verilir. Bunları daha ayrıntılı olarak e, on birinci sınıfta anlatacağız. E, şimdi bu sayfada geniş açıların trigonometrik oranlarını verirken şunu bilmenizi istiyorum. Bu geniş açıların e, sinüsleri pozitiftir, kosinüsleri ondan sonra negatiftir. Aynı şekilde tanjantları negatiftir, kotanjantları negatiftir. Geniş açıların sadece sinüsleri pozitiftir. Diğerlerinin hepsi negatiftir. Bunun sebebi e, bu görmüş olduğunuz bölgede sinüs dediğimiz şey y eksenine karşı geldiği için y ekseni burada nedir? X'e yukarıdadır, yani pozitif taraftadır. Dolayısıyla şu bölgedeki açıların sinüsleri pozitif oluyor. Tabii bunlar şu ikinci bölge için geçerli şeyler. Üçgenin iç açılarında yüz seksenden küçük, doksandan büyük olan geniş açılardan bahsediyorum. Bu bölgede y eksenimiz pozitifken x eksenimiz negatif olduğu için kosinüsler negatif oluyor. Bu ikisinin biri pozitif, biri negatif, ters işaretli olduğu yerde de tanjant ve kotanjant negatif değer alıyor.
Ee, şimdi bu sorulara bakalım. Sorulara bakalım bu bilgilerle. üç dört beş üçgenin iç açısı alfa, dış açısı teta şeklinde verilmiş. Bize teta'ya ait sinüsü, kosinüsü, tanjant ve kotanjantı sormuşlar. Teta'ya ait bu değerler yerine biz alfanınkileri yazacağız. Sadece e, şuna dikkat edeceğiz. Sinüs haricindekiler eksi olacak. Yani sinüs teta eşittir alfanın sinüsü karşısı üç, hipotenüs beş olduğu için üç bölü beş olacak. Kosinüs teta deyince e, bu kez eksik alacak, önüne eksi koyacağız ve alfanın komşusu dört, hipotenüs beş olduğu için eksi dört bölü beş olacak. Tanjant teta, alfaya bakacağız yine. Karşısı üç, komşusu dört olduğu için üç bölü dört olacak ama nasıl olacak? Eksi olacak geniş açılı olduğu için. Ve kotanjant teta arkadaşlar, bu açının kotanjantı komşu bölü karşı dört bölü üç ama nasıl? Eksi dört bölü üç olacak. İşte bu şekilde. İkinci sorudayız. A B C D bir kare ise bu açının e, kosinüsünü soruyor. Bunun yerine şu içerideki açının e, kosinüsünü bilmemiz yeterli. Şimdi bu bir kare olduğu için bir kenarı üç, bir daha dört. O yüzden bütün kenarlarına dört, dört, dört yazarsak bu üçgen, şuradaki dik üçgen üç, dört, beş üçgeni olur. Hipotenüsü ne oldu? doksanın karşısı beş oldu. dördü beşi yerleştirdikten sonra artık şu görmüş olduğunuz açının kosinüsünü yazın. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demekti. Komşusunda üç, hipotenüste beş olduğu için üç bölü beş olur ama açı geniş açı olduğu için önüne bir eksi alır. Üçüncü sorudayız. Şu gördüğünüz geniş açının tanjantı verilmiş. Buna göre A B uzunluğu soruluyor. Bu açının tanjantı iki ise arkadaşlar, eksi iki ise şu açının tanjantı ikidir. Yani bu açının karşısı bölü komşusunun iki olması gerekir. O zaman karşıya iki A dersem komşuya bir A derim ki bu açının karşı bölü komşusu iki bölü bir olabilsin. iki olabilsin. Buradan e, eksiği önce iptal ettim. Dar açıya yerleştirirken iki bölü bir diye yerleştirdim. Bu durumda bir A beş olduğu için iki A'nın değeri ne oldu? on oldu. Bize de bu A B uzunluğunu soruyorlardı. Demek ki cevap onmuş.
Dördüncü soruda hemen beş, on iki, on üç üçgeni olsun diye şuraya beş yazıyorum. Şu görmüş olduğunuz geniş açının kotanjantını soruyor. Onun yerine şu dar açının kotanjantını bulacağız ve önüne eksi koyacağız. O zaman kotanjant, kotanjant alfa demek komşu bölü karşı demektir. Komşu da beş, karşı da on iki olduğu için beş bölü on iki deriz. Önüne de bir eksi koyarız. Şimdi burada alıştırmalar var. Bu alıştırmalar önce size ödev. Siz yapacaksınız. Daha sonra e, daha sonra siz yaptıktan sonra buradan dinleyebilirsiniz. E, doksan ile yüz seksen arasındaki açılar nasıl açılardır? Geniş açılardır. Burada bunu anladık. Bu açının sinüsü üç bölü beş ise kosinüsü nedir? Şimdi bir üçgen çizmemişler ve sinüsünü vermişler ama biz bir üçgen çizeceğiz. Dik üçgen çizeceğiz ve alfanın sinüsünü buna göre yerleştireceğiz. Ama dar açıymış gibi düşüneceğim. Alfanın e, sinüsü üç bölü beş ise karşısı üç, hipotenüsü beştir. Alfanın karşısı üç, hipotenüs beştir. Demek ki komşusunda da dört var. Artık kosinüs alfayı yazabilirim. Yalnız geniş açı olduğu için önüne bir eksi koymam gerekecek. O kadar. Eksi diyorum. Komşu bölü hipotenüs diyorum. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demektir. O zaman dört bölü eksi dört bölü beş bulunur. Şimdi ikinci soruda şöyle karelere bölmüşler. Şu görmüş olduğunuz alfanın e, alfanın bize e, nesini soruyorlar? E, tanjantını soruyorlar. Şimdi biz bu alfanın komşuluğundaki şu küçük dar açının tanjantını bulsak, e, önüne de bir eksi koysak alfanın tanjantını bulmuş oluruz. Birbirini yüz seksene tamamladığı için. Dolayısıyla bunu direkt şu C açısına rahatlıkla taşıyabiliriz. Çünkü yöndeş açı bunlar. Bu kolu ortak, diğer kolu da e, paralel olduğu için şu açıyla şu açı aynıdır. Şimdi bu açının tanjantında hesaplarken karşısı üç birim, komşusu iki birim olduğu için o açının tanjantı karşı bölü komşu yani üç bölü iki olur. Ama önüne ne koyuyoruz geniş açı olduğu için? Eksi koyuyoruz. Çünkü bizim alfamız geniş açı. Evet. Şimdiki üçüncü soruda bu görmüş olduğun üçgende kosinüs alfayı on iki bölü on üç demiş. Eksi on iki bölü on üç. O zaman içerideki dar açının e, da kosinüsü on iki bölü on üç olacak. Ama nasıl olacak? E, şöyle bu komşu, Şu ise hipotenüse yerleştirilecek. Şimdi bu açının karşısı bu. Komşusu bu. Komşuya on iki koyacakmışım. Hipotenüse on üç. İşte komşu bölü hipotenüs on iki bölü on üç bu şekilde yerleştirdim. O zaman karşıya da beş düşüyor. beş, on iki, on üç olsun diye. Şimdi bize teta'nın sinüsünü sormuşlar. Teta'nın sinüsünü şuradan bulacağız. Karşısı on iki, hipotenüs on üç olduğu için on iki bölü on üç olur. Geniş açı olmasına rağmen eksi olmaz. Çünkü sinüslerin geniş açıları daha pozitif oluyordu. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda şöyle tanjant, kosinüs bazı açılar verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor soruyor. Bunları yüz seksene tamamlayan açıları düşüneceğim. Tanjant yüz otuz beş derece. Bir dış açıysa iç açısı kırk beştir. Nasıl? yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarttım. kırk beşi buldum. Ama nasıl kırk beş? Eksi tanjant kırk beş olacak. Çünkü bunlar yüz seksene tamamlarken öne bir eksi çıkarıyordu ikinci bölgede. Yani doksandan büyük, yüz seksenden küçük olan geniş açılarda. O zaman bunun değeri eksi tanjant kırk beşmiş. Kosinüs yüz yirmide yüz seksene tamamlayınca altmış oluyor. Önüne bir eksi koyuyoruz. Eksi kos altmış oluyor. Arada eksi var. E, parantezin içinde sinüs yüz yirmi değerini yazacağım. Sinüs yüz yirmi eksi olmaz, artı olur. Bu sinüse özel bir durumdu. yüz seksene tamamlayan altmış olduğu için sinüs altmış yazıyorum buna. Tanjant yüz elliyi de yüz seksene tamamlayan otuz olduğu için tanjant otuz yazıyorum ama eksi koyuyorum önüne. Aşağıda yine tanjant yüz yirmi, e, tanjant olduğu için eksi koyuyorum. yüz seksene tamamlayanı altmış olduğu için eksi tanjant altmış diyorum. Çarpı kotanjant altmışta hiçbir değişiklik yapmıyorum. Çünkü altmış sayısı dar açıdır. Geniş açı olmadığı için zaten amacımıza ulaşmışız. Zaten dar açı şekilde yazılmış. Şimdi şu ilk ikisi eksi ile eksi birbirini götürdüğü için artı olur ve tanjant kırk beş çarpı e, kosinüs altmıştır. Bu biri artı biri eksi ama şu parantezin önündeki eksiyle şu eksi birbirini değiştirir ve artı olur. Bu sinüs altmış çarpı tanjant otuz şeklinde olacak. Böyle aşağıda eksi tanjant altmış var.
Çarpı kosinüs altmış var. Şimdi bunların değerlerini yazmak için bir otuz altmış doksan üçgeni şuracığa çizelim. Ekranı alsın, hepsi görünsün ekranımızda. Şöyle. Şuraya bir otuz altmış doksan üçgeni çizelim ve yerleştirelim. altmış, otuz, doksan üçgeninde otuzun karşısı bir iken doksanın karşısı iki kat oluyordu. altmışın karşısı kök üç kat oluyordu. Buna göre bir de kırk beş kırk beş doksan üçgeni yerleştirelim. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde ise kırk beşlerin karşısı bir birimse hipotenüs kök iki birim oluyordu. Tanjant kırk beş demek karşı bölü komşu demektir. kırk beşin karşısı da bir, komşusu da bir olduğu için tanjant kırk beş bir bölü birden bir olur. Kosinüs altmış için şu üçgene bak. altmışın komşusu bir, hipotenüs iki olduğu için kosinüs altmış hangi değeri alıyor? bir bölü iki değerini alıyor. Sinüs altmış için yine bu üçgene bak. altmışın karşısı bölü hipotenüs. Karşısı kök üç, hipotenüs iki olduğu için bu kök üç bölü iki değerini alıyor. Tanjant otuz için yine otuz altmış doksana bakıyorum. otuzun tanjantı karşı bölü komşudan bir bölü kök üçtür. E, tanjant altmışı daha önce e, yazmamıştık. altmış için tanjant karşıda kök üç, komşuda bir olduğu için kök üç bölü birden kök üç yapar. Kosinüs altmışa bakalım. altmışın komşusu bölü hipotenüs bir bölü iki diye yazılır. Şimdi bunları yazalım. Bu bir çarpımda bir etkisi yok. Bu kos altmışta bir bölü iki. Sonra artı diyor. Ben de artıyı koyuyorum. Bu kök üç bölü iki, bu bir bölü kök üç. Çarpım durumundalar böyle. Bölü payda da ise bir kök üç var, bir de bir bölü iki var, bir de önünde eksi var. Eksi kök üç bölü iki yapar değil mi bu ikisi çarpılınca? Eksi kök üç ve bir bölü iki çarpılınca eksi kök üç bölü iki. Şimdi şurası şöyle sadeleşiyor kök üçler çarpım durumunda olduğu için. Burada bir bölü iki kalıyor. bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsam bir yapar. Yani iki bölü iki, o da bir yapar. Aşağıda eksi kök üç bölü iki var. Böyle bir e, bölme işleminde bir bölü eksi kök üç bölü iki. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılırsa eksi iki bölü kök üç olur. Aa, işlem hatası yaptım. Acaba ne? bir, bir bölü iki, kök üç bölü iki, bir bölü kök üç. Sadeleşti. bir bölü iki kaldı.
Bu ikisi çarpılınca bir bölü iki oldu. Topladım bir. Aşağıda tanjant altmış ile eksi tanjant altmış ile kotanjantmış ya. Ben bunu kosinüs diye okudum. Kotanjant altmış yazıyormuş orada. O zaman onu düzeltmem gerekecek. Kosinüs diye yazmışım buraya. Kotanjant altmış diye düzeltiyorum. Kotanjant altmış arkadaşlar altmışın komşusu bölü karşısıdır. Yani bir bölü kök üçtür. Ee, o yüzden buraya bir bölü kök üç yazacağız. Ee, payda ise şu şekilde olacak. Eksi kök üç çarpı bir bölü kök üç. Eksi kök üç çarpı bir bölü kök üç olacak. E bunlar kök üçler sadeleşince e, paydamızda eksi bir kalacak. bir bölü eksi bir de eksi bir yapar. O yüzden cevap C, pardon kosinüs diye gördüm kotanjantı. Beşinci sorudayız. Ee, beşinci soruda şu alfa açısının e, kosinüsü verilmiş. Tanjant teta, şu görmüş açının, gördüğünüz açının tanjantını soruyor. Şimdi bunun iç açısına yerleştireceğim şu oranları ama eksi koymayacağız. Dar açıda komşuya, kosinüs demek, komşuya üç, hipotenüse beş koy. Komşu burası, hipotenüs burası, karşı burası. Ne oldu? Komşu bölü hipotenüse üç bölü beşi koydum. O zaman bu üç, dört, beş üçgen olduğu için buraya ne kaldı? dört kaldı. Devamında şu A D uzunluğu D C uzunluğuna eşit olduğu için burası üç ise burası da üç olacaktır. Artık bu üçgenimiz dar açılı üçgen, zaten görüyorsunuz. Dik üçgen, dar açılı üçgen. Tanjant teta'yı soruyor. Şu görmüş olduğunuz teta'nın tanjantı, teta'nın karşı dik kenarı. Çünkü sen burada büyük dik üçgene bakacaksın. Bu oranları yazmak dik üçgende oluyor çünkü. Dik üçgenimizin karşısı dört birim, komşusu üç, üç daha altı birim oluyor. Ee, pozitif mi? Pozitif. Çünkü teta dar açı. O zaman karşısı dört, komşusu altı oldu. Sadeleştirirsin bunları iki ile. Ne yapar? iki bölü üç yapar. Ee, altıncı soruda şu açı altmış. Şu açı ne olur o zaman? otuz olur değil mi? otuz, altmış, doksan. O zaman alfa açımız bunun dış açısı yüz seksenden otuz çıkartırsın ve yüz elli olur. Bize sin kare alfa artı kos kare alfa artı tanjant alfa çarpı kotanjant alfayı sormuşlar.
Ee, burada aslında hani bunların değeri bu birdir, bu da birdir. bir bir daha iki yapar ama e, bu bilgiyi kendimizin bu oranlarla bulmamızı istiyorlar. Oranlarla bu değerleri bulalım. Şimdi otuzun karşısı bir, altmışın karşısı bunun kök üç katı kök üç. Hipotenüs ise iki katı, o yüzden iki. Bunu yerleştirdim. Sinüs alfa ile başlıyorum. Sinüs alfa yani şu içerideki otuz derecenin sinüsü yapar. Çünkü dışarıdaki yüz ellinin dar açısı içerisine yüz otuz. Sinüs karşı hipotenüs karşı bölü hipotenüs ne yapıyor? bir bölü iki yapıyor. O da bir bölü ikinin karesini al demişler. Karesini alıyor. Artı kosinüs. Kosinüs deyince şu yüz elli derecenin kosinüsü deyince geniş açı olduğu için kosinüse eksi gelir. Karesi alınca yok olacak ama yine de yazalım. Eksi bu kez bu açının kosinüsü komşu kök üç, hipotenüs iki olduğu için kök üç bölü ikidir. İşte bu kadar. Sinüs kare, kosinüs kare. Şimdi tanjantına bakacağız. Tanjantımız eksidir. Çünkü alfa geniş açı. Tanjant demek karşı bölü komşu demektir. bir bölü kök üç. Eksi bir bölü kök üç yazarsın. Çarpıymış kotanjant. Aynı açının kotanjantı yine eksi gelecek. Çünkü bir sinüs artı oluyordu geniş açılarda. Kotanjant komşu bölü karşıdır. Yani kök üç bölü birdir. Şimdi bu karesini alınca bir bölü dört yapar. Bu karesini alınca üç bölü dört yapar. Artı. Bu eksi eksiyi çarpınca artıya döndürüyor. Bu bir bölü kök üç ile şu kök üçler kök üç bölü üç diye sadeleşince burada bir kalır. Eksi de eksiyi götürünce artı bir olur. Şu ikisini toplarsak üç bir daha dört bölü dört yapıyor. Bu ikisi de dört bölü dört olduğu için bir yapıyor. Dolayısıyla bir bir daha cevap ikidir. Daha önce şunu söylemiştik. Aynı açıların sin kare artı e, kos kare toplamı birdir. Aynı açıların tanjantıyla kotanjantının çarpımı birdir.